Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün KK.TRX adında yeni bir Tron madenciliği sitesi geldi. Ve hemen tanıtımını yapıp yatırımımızı buraya gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Register bölümünden kayıt bölümünü açıyoruz. Invitation code davet kodu arkadaşlar. Bu kod girilmeden davet gerçekleştirilmiyor. Kayıt gerçekleştirilmiyor. Burada mobile phone telefon numaranızı giriyorsunuz. Login password ve security password'da şifreniz aynı olabilir. Security sizin çekim yaptığınızda istenilen şifredir arkadaşlar. Verification burayı captcha'yı da dolduruyorsunuz. Register derseniz sizi ana ekrana yönlendiriyor. Ben şimdi giriş yaptıktan sonra sizinle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, sisteme giriş yaptık. Bildiğiniz üzere yine bir aynı tarz bir arayüz ekranı. Burada yine wallet promosyon olarak ikiye ayrılmış arkadaşlar. Burada yatırım işlemimizi nasıl gerçekleştiriyoruz? İlk önce ona bakalım. Recharge bölümünden Basic Account'u seçiyoruz. Bizim için önemli olan temel hesaptır. Temel hesaba bastık. Burada bize bir Tron adresi veriyor. TRX. Bazı arkadaşlar yanlış yatırım gerçekleştiriyor arkadaşlar. USDT ve TRX'ler farklıdır. Yatırımımızı buraya TRX olarak gerçekleştiriyoruz. İkisi de sadece TRC20 ağını kullanarak cüzdan adreslerine gönderim sağlanır. Arkadaşlar, buradaki Tron adresini kopyalayacağız birlikte. Öncelikle sitenin tanıtımını gerçekleştirelim. Team kısmından üyelerinizi görebilirsiniz. Level 3'e kadar bir derinlik var arkadaşlar. Level 1 için %13'lük bir kazanç sağlarsınız. Level 2 için %6 ve level 3'lük için %3'lük bir kazanç sağlarsınız dostlar. Ana ekrana döndüğünüz zaman burada partnerler, yani hangi borsalarla çalıştığına bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Genellikle tüm sitelerde aynı zaten. Home kısmına basıyoruz geri. Burada gifts, buralar zaten çalışmıyor gördüğünüz gibi. Aktif bölümünde arkadaşlar yatırımlarımız günlük %5 üzerinden bize kar payı veriliyor. 50 bin üzerinde de %6, %7'lik bir kazanç sağlayabilirsiniz. Tabi bunlar da ciddi bir rakam. Burada geri döndüğünüzde arkadaşlar yine aynı şekilde invest kısmı çalışmıyor. Trade kısmından zaten %5 olduğunu görebilirsiniz. Share kısmında arkadaşlar sizin referans kodunuz yer alır. Bu referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak kendi ekibinizi güçlendirebilirsiniz. Ekibiniz ne kadar güçlü olursa da kazanç oranınız o kadar yüksek olur. Mine kısmına bastığınızda arkadaşlar My Team gösterdiğim gibi size zaten Track Record burada arkadaşlar üyelerinizin yatırımlarından size gelen bonusları görebilirsiniz. Aynı zamanda çekimlerinizi de burada görüntüleyebilirsiniz. Station News, burada haberlere bakabilirsiniz Invest bölümünden.
Turn Balance'da arkadaşlar burada sizin promosyon hesabınızda eğer bir gelir varsa, birikmiş bir gelir varsa siz bunu temel hesaba aktararak günlük çekiminiz atıyorum 45 ise eğer bunu oraya 100 TRX aktarırsanız 5 TRX'lik atıyorum bir bakiye gelir. Bu da günlük çekiminizi arttırır. Bu işe yarıyor sadece. Burada şifrenizi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde app olarak da indirebilirsiniz. Ana sayfaya döndüğümüzde arkadaşlar buraya yatırımımızı gerçekleştirelim. Recharge bölümünden yine Basic Account'a basıyoruz. Buradaki Tron adresini kopyaladıktan sonra arkadaşlar ben borsaya döneceğim. Yatırım işlemini gerçekleştireceğiz. Burada arkadaşlar cüzdan adresini giriyoruz. Gördüğünüz gibi TRX adresini seçtim. Miktara da şu şekilde 143.98 yazacağım. Gönderme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Sizinle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatırımımız gerçekleştirdi. 143 TRX göndermiştik. Bir TRX kesinti oldu. Burada arkadaşlar Recharge bölümünde bastığınızda siz buraya borsa üzerinden gönderim yaptığınızda Recharge Complete'e basarsanız sistem bunu otomatik olarak algılar ve hesabınıza yansıtır pending'den çıktığı zaman. Arkadaşlar Withdrawal'da da aynı şekilde çekme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben buraya bir yükleme daha yapacağım için bunu şu anlık gösteremeyeceğim. Bir sonraki video için çekme işlemini zaten anlatacağım. Telegram grubundan da zaten bizi takip edebilirsiniz. Orada bu görüntüleri paylaşıyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Umarım hepimiz için hayırlı bir kazanç sitesi olur. Herkese hayırlı akşamlar dostlar.